Ali dişçiden geldi şimdi. Böyle ağız uyuşuk bir vaziyette uyuyor. Bir buçuk saatten beri uyuyor. İki günden beri uyuyorsun şakası yapacağım. Üstümü falan değiştirdim. Makyajımı dahi her şeyi değiştirdim. Telefondan tarihi de değiştirdim. Uyan artık. Artık uyan. Artık uyan yani. <laughs> Aşkım. Aşkım. Aa.
Ha.
Aşkım. İki gün oldu diyorum uyuyalı. İki günden beri uyuyorsun aşkım. Nasıl uyuştuysan aşkım, dokunmadım ama iki gündür uyuyorsun. Aşkım üç gün olacak. Ne zaman uyanacaksın? İki gündür uyuyorsun aşkım. Dokunmadım dokunmadım ama yazık da bana.
Ha.
Sensiz olunca sıkılıyorum ben. Bugün neyiz?
Salı.
Çarşamba.
<laughs> Ne çarşambası be, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben iki gündür burada mıyım?
Bak bu şuna. Bak.
Aşkım ben salı mı gittim, çarşamba mı gittim ya? Oha, harbiden çarşamba mı lan? Oha. E çocuklar nerede? Çocukların okulu yok çarşamba günü.
E çocuklar yok jimnastikte, çarşambayız işte.
Ha. Aşkım iki gün insan uyur mu? Sen nasıl bıraktın beni iki gün burada yavrum? İki gün yani. Bugün çarşamba, bugün çarşamba mıyız biz ya? Aşkım sen bir bok yedin. Ne gülüyorsun? Bir de çekiyorsun ya.
Uyursan, iki gün uyursan nasıl çekmeyeyim?
Karnım niye tok benim o zaman? İki gün uyudum da.
Ama sen uyuyunca besledim seni.
Ne yaptın? Süt mü verdin ağzıma ya? Allah'ım yarabbim. Nasıl besledin sen beni uyurken?